Evet dostlar, yaklaşık bir saat önce Polis Akademisi resmi olarak ikinci duyuruyu yaptı. Başvuruya ilişkin duyurular önemli yerlerinde altını çizdik. Burada tek tek göstereceğim arkadaşlar. 3-4 dakikanı alacağım. Önemli konular var arkadaşlar. Örneğin diyor ki bunu yapmayan adayın başvurusu kabul edilmeyecektir. Veya da diyor ki başvuru dilekçesini nerelere vereceksin? Eğitim şube müdürlüklerine, ama merkez ilçeler için ayrı, diğer iller için ayrı tarihler belirtilmiş. Çok önemli bir konudur. Paranın yatırılacağı bankaya ve saate kadar da arkadaşlar vurgu yapmış. Şimdi bu detayları seninle birlikte en detaylı bir şekilde göreceğiz. 3-4 dakikanı istiyorum arkadaşlar. 3-4 dakikada aklında hiçbir soru işareti kalmayacak. Nasıl başvuru yapacağını, nelere dikkat etmen gerektiğini, yani bu kadar emek veriyoruz, bu kadar süreci takip ediyoruz. Belki bu videoyla birlikte eksiksiz bir şekilde bugünden itibaren çalışmaya başlayacaksın. Çünkü gelen ortak sorulardan bir kısmı arkadaşlar, hocam yetiştirebilir miyim? Artık yetiştirebilir miyim gibi bir soru yok hocam. Olay sen merkezli ilerleyecek. Sen bu sınava başvuruyu yaptıysan, ön başvuruyu yaptıysan ve bu sınavı kazanmak istiyorsan hocam, biz de sana yetiştirebilmen adına 4 katı kuralının içerisinde yer alabilmen adına arkadaşlar elimizden gelen tüm desteği gerek planlama bakımından gerekse kaynak kitapları sana gönderip videoları hesaba tanımlama bakımından her şeyi en detaylı bir şekilde düzenledik ve planladık. Yetiştireceksin ama ama ve lakinleri bir kenarda bırakmak şartıyla. Şimdi gel şu detaylara bir seninle göz atalım. Arkadaşlar, emniyet mensuplarına yönelik 9. dönem ilk derece amirlik eğitim sınavına ilişkin şahsen başvuru işlemleri ilişkin duyuru. Arkadaşlar daha önceden vurgu yapılmıştı. 2 yıllık bir eğitim olacağı, 450 kişilik erkek, 50 kişilik kadın alımı, toplamda 500 kişilik bir alım planlanıyor. Arkadaşlar ön başvurular 3 Haziran'da tamamlanmıştı. Burada 4 katı kuralına ekstra benim vurgu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Göz ardı edilmeyecek bir durum. PAEM 8'de bu durum arkadaşlar uygulandı. PAEM 9'da da böyle öyle görünüyor ki uygulanacak. Tamam, altını çiziyorum, uygulanacak. Arkadaşlar erkekler için ilk 1800 kişi içerisinde yer almanız gerekiyor mülakata kalabilmeniz için. Yani 70 puanı geçmek yetmeyecek. Kadınlarda 70 puanı geçmek yetmeyecek. Kadınlardan 4 katı. Yani ilk 200 kişi içerisinde yer alman lazım. Erkeklerde arkadaşlar 450 kişi, yani 4 katı ilk 1800 kişi içerisinde yer alman gerekiyor. Öncelik 70 puanı geçmek, ardından o 70 puanı geçtikten sonra erkekler kendi içerisinde sıralandığında yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar istenilen kontenjanın 4 katı olan ilk 1800 kişi içerisinde yer almak gerekiyor.
Arkadaşlar burada başvuru ücreti 3500 TL olarak belirlendiğini görüyoruz. 16 Haziran'dan itibaren sabah 9'dan itibaren başvuru ücretlerini yatırabiliyorsun. Ne zamana kadar arkadaşlar? 20 Haziran 4 gün verilmiş arkadaşlar. 20 Haziran'la birlikte 5. gün arkadaşlar. 16, 17, 18, 19, 20. 5 gün verildi arkadaşlar. 20 Haziran 17'ye kadar. Tamam. 17'ye kadar. Bakın arkadaşlar normalde ÖSYM 23.59'a kadar bildiğim kadarıyla arkadaşlar ödeme işlemlerini kabul ederken PAEM burada 17'ye kadar diye vurgu yapmış. Arkadaşlar devam ediyorum. Devam ediyorum. Halk Bankası Gölbaşı Ankara Şubesi nezdinde bulunan 2025 paem 9 hesabına bu para aktarılacaktır. Aman dikkat et. Adaylar yalnızca, burayı boyamak istiyorum arkadaşlar. Bak dikkat et. Yalnızca Halk Bankası şubelerinden, Halk Bankası şubelerinden arkadaşlar ne yapabiliyor? Halk Bankası ATM'lerinden, Halk Bankası internet bankacılığı üzerinden yatırabiliyor. Diğer bankaların üzerinden, diğer bankaların internet bankacılığı üzerinden yatırma işlemi yapılamayacak. Nereden yapıyoruz hocam? Halk Bankası üzerinden. Devam ediyorum. Hayati öneme sahip bir durum daha arkadaşlar. Burayı da sarı renge boyamak istiyorum. Diyor ki sınav ücretini ödeyecek adayların TC kimlik numaralarının dekontlarına, TC kimlik numaralarının dekontun açıklama kısmında bulunması zorunludur. Eğer ki yazmazsan yazmayan adayların başvuruları kabul edilmeyecektir. Arkadaşlar çok önemli bir durum. Yazmayan adayların başvuru ücretleri, yani başvuruları kabul edilmeyecektir diyor. Peki devam ediyorum. Şahsen başvuru Merkez Teşkilatı'nda arkadaşlar burada şahsen başvuruyu kendi niye böyle yapmışlar anlamadım ama kendi içerisinde ikiye ayırmışlar. Şimdi merkez için de aynı olmalıydı bence. Diğer iller için de aynı olmalıydı bence. Bu benim şahsi bir yorumum, eleştirim, değerlendirmem olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu ayrıma gidilmesi, yani birçok arkadaş eğer bu ayrımı fark etmezse başvuruyu son güne bırakanlar başvuruyu kaçırma ihtimalleri var. Altını çiziyorum. Başvuruyu kaçırma ihtimalleri var. Aman aman dikkat et. Çıktım ekrandan. Merkez Teşkilat'ta görevli adaylar Polis Akademisi Başkanlığı'na, Ankara, İstanbul ve İzmir kadrolarında görevli olan adaylar bağlı bulundukları eğitim şube müdürlüklerine. Bakın arkadaşlar, Merkez Teşkilatı'nda görevli olan adaylar Polis Akademisi Başkanlığı'na, Ankara, İstanbul, İzmir kadrolarında görevli olan adaylar da Eğitim şube müdürlüklerine 16-22 Haziran 2025 tarihlerinde. Hocam son tarih ne zamanmış? Merkez teşkilat için, Ankara için, İstanbul için ve İzmir kadroları için 4 kadrodan bahsettik arkadaşlar. Bu kadrolar için ne zaman arkadaşlar? 22 Haziran'a kadar başvurularını yapabilirken diğer illerde, yani merkez teşkilat kadrosu dışındaysan, Ankara, İstanbul, İzmir dışındaysan ne zamana kadar arkadaşlar? 20 Haziran'a kadar, 20 Haziran'a kadar başvurularını yapabilecekler. Tamam. 20 Haziran'a kadar başvurularını yapabilecekler. Devam ediyorum. Başvuru esnasında ne aranıyor? Sınav başvuru dilekçesi, polis bilgi sistemi üzerinden alınan başvuru belgesi arkadaşlar. Bir diğeri ise arkadaşlar neydi? Banka dekontu aranıyor. Arkadaşlar burada çok güzel bir detay vermişler. Süfle vermişler sınav tarihiyle ilgili. Arkadaşlar burada diyor ki aman aman dikkat et. Sınav merkezini seçerken 2025 yılı genel atama döneminde atandığın yerleri, yani yeni görev yerinde göz önünde bulundurarak başvurunu yap diyor. Sınav merkezini seç diyor. Neden arkadaşlar? Burada belirtiyor ki, diyor ki arkadaşlar Temmuz ayının ikinci yarısı. Temmuz ayının ikinci yarısına hemen burada takvime bakacak olursak arkadaşlar Haziran ayındayız. Temmuz ayının ikinci yarısı, yani burada 20 Temmuz olabilir. İkinci yarısı olarak baktığımda 20 Temmuz olabilir veya da 27 Temmuz olabilir. İnşallah 27 Temmuz olur arkadaşlar. Gönlümden geçen 27 Temmuz, İnşallah 27 Temmuz olur. Bir hafta bir haftadır bizim için. 20 Temmuz olursa bir tık üzülürüm ama merak etme hocam, yetişecek. Bunun altını bastıra bastıra çiziyorum. Yeter ki sen merkezli, disiplinli bir şekilde ilerleyelim. Arkadaşlar Temmuz ayının ikinci yarısı olarak da vurgumuzu yaptık. Yazılı sınavlar arkadaşlar Adana, Ankara, Antalya, Diyarbakır, Erzurum, İstanbul, İzmir, Samsun illerinde olmak üzere 8 merkezde gerçekleşecektir. Eksik belge ile, posta yolu ile veya başvuru zamanı geçtikten sonra yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Yani bize düşen, size düşen an itibariyle arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Eksiksiz şekilde PAEM 9 kitap seti ve video setiyle yol almak. 16 Haziran sabah 9'dan itibaren de başvuru ücretini yatırıp hemen gerekli evrakları da düzenleyip arkadaşlar başvurunu eğitim şubelerinden bir an önce yap. Yarın ne olur, ekstra görev yoğunluğun olur vesaire, bir uğrayamazsın. Kaçırırsın başvuruları. Bu kadar emek veriyoruz. Heba olmasın. Başvuruyu aman ha aman kaçırmayalım. Şimdi dostlar gelen fix sorulardan bir tanesi. Hocam yetiştirebileceğiz mi?
Arkadaşlar biz seninle birlikte yol alırken öyle gelişi güzel kitap setlerini eksiksiz bitir, videoları eksiksiz izle mantığıyla ilerlemiyoruz. Arkadaşlar disiplinli bir şekilde biz seninle bir program oluşturduk. Arkadaşlar bu programda ortalama günde 5 saat çalışmanı istiyorum. Sen bunu 3 saatle 4 saatle başlangıç yapıp 5 saati 6-7 saatlere de çıkartabilirsin. Burada tamamlanacak dersler ve tamamlanan dersler tek tek gösteriliyor. Günü gününe hangi videoyu hangi kitapla birlikte ilerleyeceksin? Nasıl bitireceksin? Yani bizim sistemde arkadaşlar kitapları bireysel olarak çalışma gibi bir durum yok. Kitaplar videoyla birlikte desteklenmektedir. Yani anayasa hukuku, idare hukuku, idari yargılama, ceza genel, ceza özel, ceza muhakemesi, insan hakları. Arkadaşlar kitaplar videolarla birlikte desteklendiğinden dolayı merak etme arkadaşlar, yetiştireceğiz seninle birlikte bu kitapların canına okuyacağız. Ve son dönemde sınav konularına eklenen analitik düşünme soru bankası, güncel bilgiler soru bankası, taltif yedili deneme seti arkadaşlar tamamen sınav formatına, yeni sınav formatına uygun olarak da hazırlanmıştır. Arkadaşlar ceza genel, ceza özel ve ceza muhakemesi bittikten sonra bitirmemiz gereken soru bankası kitabı, ceza hukuku soru bankası kitabı, anayasa idare İYUK bittiğinde hukuk öğretir soru bankası kitapları, İnkılap tarihi videoları bittiğinde yeni tedrisat tarih soru bankası kitabı bitecek. İnsan hakları konu bittiğinde soru bankası kitabı bitecek. Ve sınav gününe kadar senden istediğim bir durum daha var. Bu söylediğim her şey PDF olarak çalışma programını iste, sana bu PDF çalışma programı gönderilsin. Nereden hocam isteyeceksin? Sitemizdeki WhatsApp numarasından iste, sana PDF olarak gönderilsin. Hangi dersi, hangi sıralamayla, kaç video izleyeceğim, videoları izlerken takip edeceğim kaynaklar neler olacak? Bunların hepsi tek tek belirtiliyor bu çalışma programında. Sitemizdeki WhatsApp numarasına yaz, hemen gönderilsin. Ve bu süreçte senden istediğim bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar polis mevzuatı, yani polisi ilgilendiren mevzuatlardan gelen soruları eksiksiz yapabilmek adına günde minimum 10-15 sayfa, başlangıç için söylüyorum. 10-15 sayfa polis mevzuatı konu anlatımlı kitap, taltif konu anlatımlı kitaptan bir mevzuat okumanı istiyorum. Aynı mevzuatın soru bankası kitabından da sorularını çözmeni istiyorum. Yani ortalama 10-15 sayfalık, yani bir mevzuat olarak değerlendirdiğinde bir mevzuat konu bir mevzuat soru şeklinde ilerlediğinde bunu her gün yapacaksın. Yani programda biz sana video izleme hedefleri vermişiz ya. Mesela 8 video anayasa hukukundan bugün bitecek. Minimum 8. Sen bunu 10 yaparsın, 12 yaparsın. Olay sende kalmış. Hocam Video sayını arttırdıkça ne oluyor hocam? 7 günde bitirmen gereken anayasa hukuku videoları video soru bankasıyla birlikte hop 5 güne inmiş oluyor. Böyle böyle süreyi de çok iktisatlı bir şekilde kullanmış olursun. Bunu yaparken her gün ortalama 10-15 sayfalıkta taltif konuda mevzuat okuması, aynı okuduğum mevzuatında soru çözümlerini yapacaksın diyoruz. Görevlendirme bu şekilde. Yeni dönemin adı sınav tarihine kadar arkadaşlar. Yani Temmuz'un ikinci yarısından sonra yapılması planlanan sınav tarihine kadar arkadaşlar bizim görevimiz nedir? Eksiksiz çalışmak. Neden? 4 katı kuralı var. Sıkı çalışan öğrencilerimiz var. Bu öğrencileri geride bırakabilmek adına, bu mülakat sistemi içerisinde yer alabilmek adına ilk yüzde yer almak istiyorsan eksiksiz seninle çalışacağız ve yetiştireceğiz. Sen merkezli ilerleyeceğiz, yetiştireceğiz. Yeter ki artık ama ve lakinleri bırak, ilk adımı at. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal.